İnsanların ihanet deyince akıllarına hep aynı şey gelir. Bir ilişkinin içindeki sadakatsizlik. Ama ihanet bundan ibaret değildir. Çevremiz, dostlarımız, ailemiz, hatta kendimize olan ihanet de vardır. Bugün biz sadece aşk ihanetine odaklanacağız. Diğer ihanetleri ileriki bölümlerde konuşacağız. Sadakatsizlik ilk bakışta sadece bir başkasına gitmek, yalanlar söylemek ya da gizli mesajlar göndermek gibi görünür. Ama aslında acısı çok daha derindir. Güvendiğin kişi, kalbini açtığın insan, seni en savunmasız halindeyken terk ettiğinde ihanetin gerçek yüzünü görürsün. Söyledikleri sözler boş çıkar, verdiği sözler unutulur, gözlerin önünde güvenin erir. İhanet yalnızca bir anlık bir karar değildir. Hissedilir, taşınır, zamanla büyür. Küçük yalanlar, gizli hareketler, karşılıklı kırgınlıklar birikir ve ilişkide derin çatlaklar yaratır. Kimi zaman iyi günlerde her şey normalmiş gibi görünür ama kötü günlerde en ufak bir hata saatler süren tartışmalara dönüşür. Ve tüm bu karmaşanın sonunda aklına tek bir soru gelir. İnsan neden sevdiği birine ihanet eder? Bu sorunun cevabını ikinci bölümde keşfedeceğiz. İnsan neden sevdiğine ihanet eder? Bu soru çoğumuzun anlamakta zorlandığı bir gizemdir. Bazen kalbin bağlı olduğu kişiyle akıl çatışır. Ama çoğu zaman insanlar sevdiklerini gerçekten sevmediklerini fark etmezler. Aşk anıları, tutkular, ihtiraslar ve arzular maskelenir ve ihanetin kapısını sessizce aralar. İhanet sadece aşkı kaybetmek ya da güveni kırmak değildir. Bu gerçek duyguların yok sayılmasıdır. Bazen insanlar kendi korkuları, kaygıları ve geçmişin gölgeleriyle baş edemezler ve bu en değer verdikleri kişiye karşı bir ihanet biçimi olarak ortaya çıkar. Sevdiğini sandığın kişi aslında sadece bir ihtirasın, bir alışkanlığın ya da geçici bir arzunun objesidir. Farkında olmadan kendi çıkarını, egonu veya rahatını tercih edersin. Vicdanın çığlık atsa da akıl başka yollar arar. İhanet çoğu zaman anlık bir zaaf gibi görünse de ardında yılların birikmiş sessiz öfkesi, korkusu ve guvenkırıkları yatar. Ve en trajik yanı, sevdiğin kişinin kalbini kırarken çoğu zaman kendine bile itiraf edemezsin. İşte bu sorunun cevabı sıradaki bölümde, yani üçüncü bölümde ihanet affedilir mi sorusuyla birlikte açığa çıkacak. Orada hem kalbin hem de vicdanın sorgulandığı gerçeklerle yüzleşeceğiz. İhanet affedilebilir mi? Başta kabullenmek çok zordur. Çoğu insan sadece kırılan kalpleri düşünür ama unutma, ihanet sadece kalbi yıpratmaz. Vicdanı, değerlerini ve onurunu da etkiler.
Bir başkasının seni aldattığını görmek zor olsa da kendi içindeki sarsıntıyı yönetmek, sınırlarını korumak çok daha önemlidir. İhanet affedilse bile izleri kalır. Kimi zaman sessiz bir uzaklaşma olur, kimi zaman öfke ve kırgınlık büyür. Affetmek sadece diğerini serbest bırakmak değil, kendini korumak, vicdanını ve namusunu savunmak, ruhunu iyileştirmektir. Bazen affetmek mümkün olmayabilir çünkü bazı yaralar çok derindir ama orada takılıp kalmak da çözüm değildir. İhanetin en acı yanı bazen affedemediğinde değil, anlam veremediğinde ortaya çıkar. Çünkü kalp affetmeyi öğrenir ama akıl ihanetin nedenini asla tam açıklayamaz. Namusuna, onuruna ve kendi iç sesine ihanet etmediğin sürece yaşanan her ihanet seni yıkmaz. Aksine seni güçlendirir. Geçmişi değiştiremezsin, yaşananları geri alamazsın. Oturup ağlamanın anlamı yoktur. Yapabileceğin tek şey ders almak, sınırlarını korumak, vicdanına ve onuruna ihanet etmemektir. İhanetin gölgesinde dimdik durabilmek, kendi değerini savunabilmek ve orada takılı kalmadan yoluna devam etmek gerçek güçtür. Her ihanet aslında seni güçlendirir.